Herkese merhaba kıymetli dostlar. Kripto Eğitim kanalına tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle bu videomda KİSHU değerlendirmesinde bulunacağım. KİSHU ile alakalı olarak ilerleyen günlerde bizleri nasıl bir grafik bekliyor? Dilerseniz bunun hakkında bir yorumlamada bulunalım. Bugün itibariyle %3.65 oranında bir artış gözlemlenmekte. Peki bu hafta ve önümüzdeki hafta içerisinde Kishu'daki bu artış devam edecek mi? Şöyle bir bakalım derseniz. Yine CoinMarketCap açık önümüzde gördüğünüz gibi. Buradan dediğimiz gibi kıymetli dostlarım market alanlarını takip edebilirsiniz. Farklı 20 tane market alanında sergilenmekte. Ve aynı zamanda sosyal medya hesaplarında da ne yapabilirsiniz? Bu alanlardan ulaşabilmektesiniz. Şöyle Gate borsasına gelip grafiksel olarak da baktığımız zaman olabildiğince uzak perspektiften aldım. Yani dönemsel olarak baktığımız zaman uzun bir vadeyi karşılamakta. 2021 yılına kadar gitmekteyiz. Yani geçen yıla kadar gitmekteyiz. Görmüş olduğunuz üzere en yüksek, yani Nirvana yaptığı rakamlar 10. ayın 25'i itibariyle, daha sonrasında da bir geri çekilmenin süre geldiğini gözlemlemekteyiz. Peki bu 4 aylık, 5 aylık, hatta yarı, yani baktığımız zaman 6 aylık süreç içerisindeki bu gerilemeyi neye bağlamaktayız? Biliyorsunuz ki bir coin çıktığı zaman kıymetli dostlarım, altcoin piyasalarda sergilendikten sonra farklı farklı market alanlarında sergilenmesiyle birlikte bir geri çekilme her coin'de, altcoin'de gözlemlemekteyiz. Ancak bu bir süreç. Olabildiğince ne yapmamız lazım? Sabırlı olmamız lazım. Sabrın sonunda da 1 yıl, 2 yıl bekleyebilirsek 3 yıl sonucunda güzel yerlere, güzel rakamlara geleceğini, güzel paralar elde edebileceğimizi söyleyebiliriz. Yani kötü yanı şu olabilir. Tepeden alan dostlarımız için bu alımda bulunduktan sonraki bu geri çekilmeyle birlikte paralarını bir alana bağlamış oluyorlar. Biraz beklemiş oluyorlar ama geri çekilme neticesinde eğer alt kesimlerden de eklemelerde bulunabiliyorlarsa en azından zararı ilerleyen süreçte telafi etme açısından da bir nebze de olsa bir nefes, bir kurtarıcı olabilmekte. Şimdi seviyeye baktığımız zaman 1356 seviyelerinde bir fiyatlanış gözlemlemekteyiz ki dediğim gibi şöyle geniş perspektiften baktığımız zaman bir yatay doğrultuda ilerlediğini ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Peki ilerleyen günlerde neler gözlemlenebilir? Aslında Kishu'ya biraz uzun vadede bakmak gerekiyor. Yani tutup da bir haftalık, iki haftalık, bir aylık hedefler koyup daha sonrasında da bu hedefler gelmediği zaman da üzülmenin pek bir anlamı kalmıyor. Çünkü geri gidebildiği kadar da kıymetli dostlarım tepki düşüşleri de ne olmakta? Gözlemlenmekte. Hızlı bir çıkış, bir anlık bir çıkış ne yapamayız? Yakın zamanlarda gözlemleyemeyiz ama sene sonuna kadar 1-0 atacağı kanaatindeyim. Yani gelen veriler, işleyişi, altyapısal olarak Kishu'nun varlığı kendisini zaten belli bir anlamda ispatlamış durumda. Hem de hedef topluluğu baktığımız zaman yatırımcı topluluğu olarak da ilerleyen süreçte güzel noktalara geleceğini bir göstergesi olarak sunulabilir sizlere.
KİSHU'da dediğim gibi 13.056, pardon 1356 seviyelerinde bir fiyatlanış gözlemlenmekte. Yıl sonuna hedef veriyorum kıymetli dostlarım. Tabii ki dönem içerisinde inişler çıkışlar gerçekleşecek ama KİSHU'da çok fazla kişinin alıp sat, yani hafta içerisinde al sat veya ay içerisinde al satlarda bulunduğunu düşünmüyorum. Birçok kişiyle görüşmekteyiz. Yatırımcı dostlarımıza sosyal medya hesaplarından bana ulaşmaktalar. Ve KİSHU'da bulunan, ben de dahil olmak üzere birçok kişi bunu alıp bir kenara koymuş durumdayız. Yani emeklilik göstergesi olarak bulundurduğumuz coinlerden, altcoin'lerden bir tanesi olarak göze çarpmakta. Yıl sonu olarak hedef veriyorum. En nihayetinde yıl sonuna kadar kıymetli dostlarım 1-0'ı garanti olarak görmekteyim. Ancak 2-0 olarak da ne yapabiliriz? Bizim için mükemmel seviyeler olduğunu belirtebiliriz. Biz kendimizi 1-0 olarak adapte edelim. 2-0 attığımız zaman da zaten çok daha ilerisinin mükemmel seviyelere geleceği kanaatindeyim. KİSHU ile alakalı videomu burada noktalamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kanala abone olup videoları beğenmeyi ihmal etmezseniz beni fazlasıyla mutlu edersiniz. Görüşmek üzere dostlar.